Anne ne değişti? Hem de son anda.
Neden alçak sesle konuşuyorlar? Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bana böyle mi demiştiniz? Hani sultanın annesi için adaleti sağlayacaktınız?
Ne adaleti? Ne diyorsun? Hangi adaletten söz ediyorsun? Neden öyle bakıyorsun? Suç mu işledim? Ne yaptım? Adam mı öldürdüm? O anda elimden gelen ne varsa onu yaptım sadece. Hem Sultan yardım etme teklifimi kabul etmedi. Reddettiği teklifi ona zorla mı kabul ettireceğim?
Biz sultana yardım etmek için gitmedik oraya. Siz sultanın eve dönmesini istiyordunuz, öyle değil mi? Ve Bayan Mira'ya da hak ettiği sevgiyi, huzuru ve saygıyı geri verecektiniz. Amacınız bu değil miydi?
Sen ne diyorsun Madhu? Aklını mı kaçırdın sen? Bu dediklerini yaparsam neler kaybederim haberin var mı senin? Hem ölmüş kocamın itibarını zedeleyemem.
Ama sabah sabah bana demiştiniz ki...
Sen hiç hayatında duygusal baskı altında olmadın mı? Tutamadığın sözler vermedin mi? Çok üzgündüm, öfkeliydim. İnsan öyle bir ruh halindeyken her şeyi söyler. Suç mu yani? Beni neyle yargılıyorsun?
Şimdi de üzgün değil misiniz? Vicdanınız rahat mı yani? Bu evden gitmeleri iyi mi oldu? Onları buraya getirmediğinize gerçekten sevindiniz mi? Anne cevap verin. İçiniz rahat mı artık? Dürüstçe söyleyin. Onları orada bırakmanız iyi mi oldu? Cevap verin. Gerçekten kabul edebilecek misiniz? Sizce orada yaptığınız...
Doğruydu. Tabii ki doğruydu. Kocamın itibarını korumak benim görevimdir. Bugüne kadar bunu yaptım ve bundan sonra da yapacağım. Bugüne kadar ben de çok sıkıntı çektim. Yeter. Dayanamıyorum artık. Dinlenmek istiyorum. Artık dayanacak gücüm kalmadı. Gerçekten yeter.
Bu arada bugün olanları Rishabh kesinlikle bilmeyecek.